Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda GRİ Yayıncılık TYT 1 denemesinin geometri çözümünü yapacağız. 31. sorumuza baktığımız zaman bir kenarı 12 birim olan ABCD kare şeklindeki kağıdın diyor. B ve D köşelerinden AC köşegenine paralel doğrular diyor. Paralel doğrular boyunca katlanıyor. Öncelikle AC köşegenine paralel doğrular çizelim arkadaşlar. Bir bu şekilde bir paralel doğru, bir de bu şekilde paralel doğrular çizelim. Şimdi diyor ki bana paralel doğrular boyunca katlanıyor diyor. Katlayalım arkadaşlar. Biz bu doğrumuz D1 doğrusu olsun. D1 doğrusu boyunca B'yi katlıyoruz. Ne olacaktır? Nasıl gelecektir? Bu şekilde gelecektir. Buradan bu şekilde gelecektir. Yani B, B üstü noktasına gelir. Bir de arkadaşlar buradaki doğrumuz da D2 doğrusu dersek, bir de D2 doğrusu boyunca da katladığımız zaman nasıl gelecektir? O da şu şekilde. Onda şu şekilde nedir? Katlayarak buraya gelecektir. D'de D üstü noktasına nedir? Geliyor. Diyor ki bu katlama sonunda 4 katlı bölge oluşmuyor. 3 katlı da karesel bölgenin alanı. 3 katlı karesel bölge dediğimiz yer neresi oluyor arkadaşlar? Buradaki pembe bölgeli boyalı bölgenin alanı oluyor. Karesel bölge dediğimiz yer. Buranın alanını istiyor bizden soruda. Şimdi ben buradaki uzunluğa A dersek ya 45-45 köşegen boyunca katlanıyor. O zaman bu uzunluk da ne olacaktır? A'dır. Burası da aynı şekilde katlanmış. Burası A ise bu uzunluklar da ne olacaktır? A olacaktır. Burası 2A ise burası da 2A ise burası da ne olacaktır? 2A. A ise burası da ne olacaktır? A. Ne oldu? 3A neye eşittir? 12 eşittir. O zaman A kaç olacaktır? 4'tür diyoruz. 3 katlı karesel bölge yani pembe boyalı bölgenin alanı 4 çarpı 4'ten ne olacaktır? 16 santimetre karedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 32. sorumuza baktığımız zaman EF AB birbirine paralel vermiş. Uzunluklar 4 6 vermiş. ABCD eşkenar dörtgen içindeki turuncu ve yeşil renkli bölgelerin alanları eşittir diyor. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar? Bu şekilde uzatalım. Bunu da bu şekilde uzattığımız zaman öncelikle burada da bir paralel kenar oluşuyor. Ben buraya A alan dersem burası da ne olacaktır? A olacaktır. Ben buraya B dersem alanlar eşit. A artı B'si burası da A artı B'den burası da ne olacaktır? B kalacaktır. Bir de Eşkenar dörtgende tüm kenarlar eşittir. Bu uzunluklardan olacaktır. X artı 4. Burası da ne olacaktır? X artı 4. Burada ne kalacaktır? 6 ise 6 kalacaktır. Önce ben buradaki alanı yazıyorum. Buradaki açımız alfa ise buradaki açımız da ne olacaktır? Alfa olacaktır. 4 ise bu uzunluklar nedir? 4. Önce buradaki paralel kenarın alanı B alanımız ne olacaktır? İki kenarın çarpımı şeklinde yazabiliriz. 6 çarpı x şeklinde. Peki buradaki paralel kenarın alanı da nedir? Yine iki kenarın çarpımı 4 çarpı x artı 4 şeklinde yazabiliriz. Çünkü her iki paralel kenarda da 1 bölü 2 ve sinüs alfalar ortaktır. Dolayısıyla onları yazmaya gerek yok arkadaşlar. Burada ne olacaktır? 6x eşittir diyoruz. 4x artı 16'dır diyoruz. Buradan 2x eşittir 16'dan x uzunluğu ne olacaktır? 8'dir diyoruz. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Evet, 33. sorumuza baktığımız zaman şekil 1'de AB çaplı yarım daire şeklindeki karton tam ortasından kesilerek çeyrek iki daire dilimine ayrılıp bir parça sarıya, diğer parça diyor pembeye boyanmıştır diyor. Burası sarı boyalı bölge. Şöyle göstereyim, burası sarı boyalı bölgedir. Diyor ki bize sorumuzda daha sonra pembe parça mavi çizgilerden kesilerek 3 eş daire dilimine ayırıyor. 3 eş daire dilimine ayırdığımız zaman ne olacaktır? Buradaki açılarımızın her biri 30'ar derece olacaktır. 30, 30, 30. Diyor ki sarı renkli daire parçasının yarıçapı ile diyor pembe renkli parçalardan birinin yarıçapı çakışacak biçimde yapıştırarak diyor. Ben buranın yarıçapı R'si, bunun yarıçapı da R, R olacaktır diyoruz. Hemen burası R, burası ne olacaktır? R. O C uzunluğu da ne olacaktır? R olacaktır diyoruz. Şimdi biz buradan dikkat edersek buradaki açımız da nedir? 30 dereceydi. Özel açı gördüğümüz zaman ne yapıyorum? Dikmeyi iniyoruz buradan. 90'ı gören R ise 30'u gören ne olacaktır? R bölü 2 olacaktır. Buraya baktığımız zaman ben burasını da çizersek ne olacaktır? Buraya da dik indik. R, burası da R bölü 2. O zaman yukarıya da ne kalacaktır? R bölü 2 kalacaktır. Dikkat edelim. Buradan inilen dikme tabanı iki eşit parça bölmüş. O zaman ne olacaktır? Bu uzunluğu şöyle çizdiğimiz zaman şöyle kırmızıyla gösterelim. OD uzunluğunu çizdiğimiz zaman DC ile OC ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır diyoruz. Peki burada dikkat edersek tepe açısı 30 olan bir ikizkenar üçgenden dolayı buradaki açımız ne olacaktır? 75 derece. Burası da nedir? 75 derece. Burası alfa ise buradaki açımız da ikizkenardan dolayı alfadır. Ne oldu? 75 artı alfa toplamı neye eşittir? 90 eşittir diyoruz. Buradan alfa açısı 15 derecedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Evet, 34. sorumuza baktığımız zaman ABCD dikdörtgeni birbirine eş 6 dikdörtgeni bölündüğünde diyor. EF uzunluğu 10 vermiş bize.
EF uzunluğu 10, AK uzunluğu 17'dir diyor. AK uzunluğu da ne? 17. Şimdi buradaki özel üçgenlere baktığımız zaman 10 ve 17 hangi özel üçgenlere uyar diye düşünüyoruz. 10'lu olan özel üçgen 6, 8, 10 özel üçgen var. 10, 17'li olan özel üçgende 8, 15, 17. Dikkat edersek her ikisinde de 8 ortaktır. Zaten 8 ortak olan da ne olacaktır? Buradaki yüksekliktir. Yani ben şöyle çizersek bu yükseklik 8. Bu uzunluk ne olacaktır? 6. Biz buradan da şöyle çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Buradaki yükseklik de 8. Burası 6 her biri 3 olacaktır. Dolayısıyla bu uzunluk ne olacaktır? 15 olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5 parça. 5, her bir parçada 3'e düşüyor. 3 birim, 3 birim. Ne olacaktır? 15 olacaktır diyoruz. Bizden diyor ki ABCD dikdörtgen çevresi nedir diyor. Şimdi kenar uzunlukları bulduk. Burası ne? 8. Burası 15. 3 de burası ne olacaktır? DC uzunluğu da 18 olacaktır diyoruz. Şimdi dikdörtgen çevresi ne olacaktır? 2 parantezinde 18 artı 8 olacaktır. 18 ile 8'in toplamı 26. 2 ile çarptığımız zaman ne olacaktır? 52'dir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Evet, 35. sorumuza baktığımız zaman kare biçimdeki ABFE ve EFC'de fayansları analitik düzlemde aşağıdaki gibi modellenmiştir diyor. Burada EFC'de fayansı D köşesi etrafında dönerek F köşesi yer düzlemi olan x eksene değip aşağıdaki şekil oluşmaktadır. Yani yandaki şekil bu şekilde oluşmuş. Şimdi buraya dikkat edersek arkadaşlar bu uzunluğumuz nedir? 3, B noktası 3'e 2, yani bu uzunluk 3 birim. Burası ne olacaktır? 13, burası da 13'e 2. Yani o zaman burası 10 birim uzunluğunda olacaktır. Her ikisi de kare olduğu için 5'e 5 diye bölünecektir. Burası da nedir? 5. Ne oldu? Burası da 2. D köşesinin yerden yüksekliği toplam 7 birim. Yani D'nin yerden yüksekliği 7 birime eşit. Burası da nedir? 2'dir diyoruz. Şimdi biz bunu döndürdüğümüz zaman normalde DF nedir arkadaşlar? 5, 5 ise 5 kök 2'dir diyoruz. D köşesi etrafında dönüyor buradaki EFC'de karesel bölge. Ne olacaktır? Döndüğü zaman nereye geliyoruz? F noktası F üstü noktasına geliyoruz. Burası ne? F üstü noktası. Peki ne oldu? Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Dikkat edersek F, F üstüne geliyor. Bu uzunluk yine 5 kök 2 olacaktı. Değişmeyecektir. Uzunluğumuz değişmez. O zaman burası da ne olacaktır? 5 kök 2'dir diyor. Şöyle maviyle gösterelim. Burası da 5 kök 2. Burası 7'dir dikkat edersek. 7, 5 kök 2 ise o zaman ne olacaktır? Pisagor bağıntısını yazarsak buradaki uzunluk 1'dir diyoruz. Yani F noktasının değdiği kısım Yani burası ne olacaktır? 13'ten bir birim bu tarafta olacaktır. O zaman burasının kaç birim olacaktır? 12 birim olacaktır. Yani F üstünün O'ya olan uzaklığı kaç birim? 12 birimdir diyoruz. Şimdi biz burasını şöyle çizersek, çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Burada bir kenar uzunluğu 5, 5'tir. Bu hangi özel üçgene uyar dediğimiz zaman arada muhtemelen 3, 4, 5 uyacaktır. Ama yine de harflendirmemizi yapıyoruz. Alfa 90 olacaktır beta. Beta 90'dan burası alfa. Alfa 90'dan burası da olacaktır beta'dır. Dikkat edersek bu yükseklik toplamda 7 birim. 2, burası 2 birim, burası 5, toplam 7 birimdir. Yani buradaki yükseklik 7 birim. 7 birim kaça kaç diye bölünür dediğimiz zaman ne olacaktır? Burası 3, 3'e 4 diye bölünebilir arkadaşlar. Yani buraya 3, burası 4, burası da ne olacaktır? 3 ve buradaki yükseklik dikkat edersek 7'yi veriyor. Sağlıyor yani buradaki yükseklik 7'yi. O zaman ne olacaktır? 3'e 4 olacaktır. Bizden sorumuzda diyor ki E üstü noktasının diyor. E üstü noktası burası. Koordinatlar arasındakilerden hangisidir diyor. Burası 3 ise buraya ne kalacaktır? 9 kalacaktır diyor. E üstü noktasının koordinatı ne oldu? X'i 9 oluyor. Y'si kaç oluyor? Y'si de 4 oluyor. Yani 9'a 4 noktası cevap A şıkkıdır diyoruz. Evet, 36. sorumuza baktığımız zaman bir kenar 3 birim olan ve birim küplerden oluşan küpün diyor. Orta sırasının ortasındaki sarı küp diyor. Hariç diğerleri şekildeki gibi çıkarılmıştır diyor. Buna göre oluşan yeni cismin yani şeklinin yüzey alanı diyor kaç birim karedir diyor sorumuzda. Peki buraya baktığımız zaman buradaki her bir parça bir birim karedir. Burada 1, 2, 3, 6, 9 bölge var. 9 tane, burası 9 birim kare üst taraf. Peki yan tarafta da 3, 6, 9, 12 var. 9 artı 12'den burası ne olacaktır? Üst ve yan tarafların alanı, yüzey alanı 21 birim kare olacaktır. Alttaki kısım içinde nedir? Alt ve yan kısımların alanlarının toplamı ne olacaktır? 21 olacaktır. Dolayısıyla 21 artı 21 olur şimdilik. Artı diyoruz. Ne olacaktır? Bu sefer biz içerideki kısımları saymadık. İçeride dikkat edersek burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olacak. Burası 3, 6, 8 birim kare altta oluşur. Üstte de 8 birim kare oluşacaktır. Ne olacaktır? Artı 16 olacaktır diyoruz. Peki buraya bak, başka olur mu dediğimiz zaman başka herhangi bir alan oluşmuyor. Burada ne olacaktır? 21, 21, 42 artı 16'nın toplamı o da ne olacaktır? 58'dir diyoruz.
Artı tabi ne olacaktı? Buradaki sarı bölgede de 4 tane bölge oluşuyor. Yani 4 tane yüzey var sarı küpte. Her bir yüzeyi bir birim kareden artı 4 olacaktır. Yani 58 artı 4'ten cevabımız ne olacaktır? 62 birim karedir diyoruz. Evet, 37. sorumuza baktığımız zaman şekildeki dikdörtgenler prizmasının yüzeyine 2 birim enindeki mavi, sarı, yeşil ve pembe renkli şeritler ayrıklar paralel ve bir tur olacak şekilde yapıştırılmıştır diyor. Şimdi biz uzunluklara, ben bu uzunluğa x uzunluğu olsun diyorum. Bu uzunluğumuz y olsun. Buradaki yüksekliğimiz de z dersek. Öncelikle kullanılan diyor pembe şeritin alanı 56 birim kare. Pembe şerit nasıl dolanıyor? Burası x artı y. Diğer taraftan da x artı y. Dolayısıyla pembe şeritimizin uzunluğu 2x artı 2y'dir. Pembe şeritin alanı 56 ise uzunluğu ne olacaktır? 56'nı 2'ye böldüğümüz zaman ne olacaktır? 28 olacaktır. Çünkü 2 birim enindeki şeritler kullanmış. Dolayısıyla 56'yı 2'ye böldüğüm zaman uzunluğu 28'dir. 2x 2'ye 28 ise x artı y ne olacaktır? Buradan 28'in yarısı 14'tür diyoruz. Bu sefer diğer ifadelere baktığımız zaman yeşil şeritin alanı diyor 52 birim kare. Yeşil şeritimizde ne olacaktır? X artı Z'den oluşacaktır. Üst taraf, alt taraftan da X artı Z'den oluşacaktır. Ve yani 2x artı 2z olacaktır yeşil şerit için. 2x artı 2z diyoruz. O da ne olacaktır? Alanı 52 ise uzunluğu ne olacaktır? 52'nin yarısı 2'ye böldüğümüz zaman 26 olacaktır. Buradan da x artı z uzunluğu nedir? 13'tür diyoruz. Diğerine baktığımız zaman mavi şeritinde diyor. Onda mavi şeritinde alan diyor 44 birim kare. Mavi şeritimize baktığımız zaman burada bir y var. Burası artı z var. Y artı z, y artı z ne olacaktır? 2y artı 2z'den oluşacaktır mavi şerit. 2y artı 2z. Bunun da alanı 56, pardon, alanı 44 ise ne olacaktır? 44'ü 2'ye bölüyorum. 22 olacaktır. Buradan da ne olacaktır? Y artı z 22 bölü 2'den nedir? 11'dir diyoruz. Şimdi burada x artı y 14'e eşit. Yazalım bunları tek tek. X artı z 13'e artı bir de y artı z de nedir? 11'e eşit. Y artı z de 11. Taraf tarafa topladığımız zaman ne olacaktır? 2 parantezinde x, y, z olacaktır.
Toplam neye eşittir? 38'e eşit oluyor. Buradan 2'ye böldüğümüz zaman x artı y artı z toplamı nedir? 19'tur diyoruz. Şimdi buraya dikkat edersek x artı y ne? 14'müş. X artı y'ye ben 14 yazarsam o zaman z kaç olacaktır? 5 olacaktır. Peki z'ye biz 5 yazarsak y kaç olacaktır? 6 olacaktır. Aynı şekilde bu sefer y'ye 6 değerini yazarsak x kaç olacaktır? 8 olacaktır diyoruz. Şimdi ne oldu? X uzunluğu 8, artı y uzunluğu 6, Z uzunluğu da nedir? 5'tir. Ve hacim diyor. Ve hacim ne olacaktır? X çarpı Y çarpı Z olacaktır. Yani 8 çarpı 6 çarpı 5'in çarpımını istiyor. Buradan da ne olacak? 5 çarpı 8 40 çarpı 6'dan 240'tır diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuza baktığımız zaman A noktasının etrafında pozitif yönde sabit hızla dönen AB doğru parçasının B köşesi başlangıçtan itibaren konumlarına eşit sürelere gelmiş ve diyor A, B9, B açısı 18 derece olmaktadır diyor. Şimdi dikkat edersek bu uzunluklar hepsi nedir? Eşit. Burası da nedir? Eşit dönüyor. Peki 18'de uzanan ikizkenardan dolayı buradaki açı da nedir? 18. 18, 18, 36. O zaman buradaki açımız toplamda 144 derece olacak. Peki buradan buraya kaç defa dönüş yapmış? Toplamda B9'a kadar yani 9 aralık var. 144'ü 9'a böldüğümüz zaman ne olacaktı? 144 bölü 9'dan yani her bir aralık 16 dereceye tekabül edecektir. 16, 16 diye tekabül eder. Peki biz bir de buradan şöyle çizdiğimiz zaman B3'ü de çizelim. Burası da B3 olsun. Dolayısıyla burası da ne olacaktır? 16 olacaktır. 16 derece. Bizden soruda diyor ki dikkat edelim. A, B8. B8'i de burada şöyle çizelim. Burası da nedir? 16 derece. Burası da B8. Soruda A, B8, B3 diyor. Kaç derecedir diyor. Yani şöyle çizdiğimiz zaman buradaki açımız diyor kaç derecedir diyor. Şimdi toplam 144'tü değil mi? Evet. Burası 16, 16, 16. Ne oldu? 3, 4'ten 16, 64. 144'ten 64'ü çıkarttığımız zaman ne olacaktı? Buraya 80 derece kalacaktır. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Yine bu uzunluklar eşit. Tepe açısı 80 olan ikizkenardan taban açılan olacaktır. 50'şer derecedir diyoruz. Yani bu A, B8, B3 açısı ne olacaktır? 50 derecedir diyoruz. Evet, 39. sorumuza bakarsak şekil 1'de yan kesiti dikdörtgen şeklinde olan duvar yere dik konumdadır diyor. Duvarın B köşesine değen uzunluğu 26 birim vermiş. Duvarın uzunluğu toplam 26 birim. FKL çubuğunun L köşesi yer düzleminde ve CL uzunluğu da 12 birim vermiş sorumuzda bize.
Burası 26 idi. Yani x de buraya ne kalacaktır? 26 eksi x kalacaktır. Şimdi aşağıya baktığımız zaman buradan diyor ki KL çubuğun L köşesi yerde 12 birim hareket ettiğinde yerde 12 birim hareket ettiriyor. 12 de burada var. Dolayısıyla C ile uzunluğu olacaktır? 24. C'nin uzunluğu çubuğun uzunluğu da 26 birimdi. 24, 26 olan özel üçgen 10, 24, 26 özel üçgeni vardı. Dolayısıyla burası nedir? 10'dur. Dikkat edelim, buradaki duvarın yüksekliği 10 artı x. O zaman burası da ne olacaktır? 10 artı x olacaktır. Dikkat edersek 10 artı x, 12, 26 eksi x. Hangi özel üçgene uyar diye düşündüğümüz zaman burada arkadaşlar 12, 16, 20 özel üçgenine uyar. Yani x eşittir 6 değerini yazarsak 16, 12, 20 özel üçgenini sağlar o zaman. Yani o zaman x nedir? 6'dır diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır. 40. sorumuza baktığımız zaman şekil 1'deki ABC eşkenar üçgen şeklindeki kat diyor. Önce A köşesi BC kenarına paralel diyor. KL doğrusu boyunca diyor katlanıyor. KL boyunca katlanıyor. Daha sonra B köşesi AC kenarına paralel KM doğrusu boyunca katlanarak şekil 2 oluşturulmuş. Şimdi biz burada şekil 2'de açtığımız zaman ne olacaktır? Aslında bu şekilde olacaktır. Bunu da şöyle açıyorum. Burası ne? A. Bundan sağa doğru uzatalım. Bu şekilde. Bu şekilde. Ne oluyor? A noktası KL boyunca katlanıyor. A üstüne geliyor. Buradaki B köşesi de KM boyunca katlanıyor. B üstü noktasına geliyor. Daha sonra da son olarak da diyor C noktası B üstü M doğrusu boyunca katlanarak diyor. Katlanarak şekil 3 elde edilmiş. Şekil 3'te de ne olacaktır? Buraya C noktası C üstüne geliyor. Yani buradaki C noktası burada bir yere geliyor. Bunu da şu şekilde açalım arkadaşlar. Yani burası C katlanıyor. B üstü M boyunca katlanıyor. C üstüne geliyor. Şimdi diyor ki ABC üçgenin alanını ABCDE cinsinden verilen ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuzda bize. Şimdi dikkat edersek buradaki alan E artı D ise buradaki alanımız da ne olacaktır? E artı D olacaktır. Şimdi buraya bakıyorum. B köşesi de B üstü boyunca katlanmış. Burası C ise burası da C. Burada içeride ne var? B, A, B, E, D var burası. A, B, E, D. O zaman burası da ne olacaktır? A artı B artı E, D olacaktır. Yani o zaman burasıdaki alan A artı B artı C artı D artı E olacaktır. Burası da nedir? A artı E artı B artı D olacaktır. Yani bunu da yazalım. A artı B artı E artı D olur burası da.
Buraya baktığımız zaman burası da A üstü boyunca katlanıyor. Geri burası ne olacaktır? A artı E olacaktır. Buradaki alanda nedir? A artı E. A'yı katladığımız, açtığımız zaman geri A üstü A noktasına gelecektir. Yani burası A artı E ise dolayısıyla açtığımız zaman burası da ne olacaktır? A artı E olacaktır. Şimdi daha sonra buraya dikkat edersek burası E artı D'dir. Bunu da yazalım. Burası da E artı D. Şimdi bunun alanı topladığımız zaman kaç tane A var diye düşünüyorum. Bir yana bakalım. Burada bir tane A var. Şöyle farklı bir renkle gösterelim. Burada bir A var. Burada da bir A var. 2A oldu. Burada da bir A var. 3A olur. 3A artı diyoruz. Kaç tane B var dediğimiz zaman burada B, B, 2B olacaktır. Artı 2B olur. Artı diyoruz. C'ye baktığımız zaman C'den sadece bir tane var. Artı C. Peki D'ye baktığımız zaman burada bir tane D var. Burada da D, 2, 3, D var. Artı 3D. E'ye baktığımız zaman da arkadaşlar burada 1. Burada da bir E var. 2E. Burada da bir E var. 3E. Bir de burada E var. 4E olacaktır diyoruz. Ne oldu? Bu da cevap E şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.